Merhaba arkadaşlar. Geçen derste P H P ile MySQL bir veritabanına bağlantı nasıl yapılır bunu görmüştük. Bu derste de bu veri tabanına bir kayıt ekleme işlemi gerçekleştireceğiz. Yine kontrol panelimden Apache ve MySQL'in çalıştığından emin olduktan sonra kod satırımda bir form oluşturacağım. Bu formu H T M L içerisinde oluşturacağım. H T M L taglarını açtım. Charset diyerek sayfanın dilini belirtiyorum. U T F sekiz diyorum arkadaşlar. Eğer Türkçe karakter problemi yaşıyorsanız sayfanın karakter kodlamasını U T F sekiz ayarladığınızdan emin olun. Body diyerek sayfanın H T M L çerçevesini oluşturduk. Bir table oluşturuyorum. Ad girecekti. Bir input oluşturacağız. Input text türünde olacak. Name'i ad olacak arkadaşlar. Benim veri tabanımda hatırlıyorsanız ad, soyad ve mail alanlarımız vardı. Bunları formdan alacağım. Bir form oluşturacağım. Yine text türünde bu sefer name özelliği soyad, bir de mail text türünde name mail diyorum arkadaşlar. Bir de butona ihtiyacımız var. Submit ettiğimizde çalışacak. Input type submit türünde, üzerinde de kaydet yazsın.
Şimdi kontrol ediyorum formumu. Gördüğünüz gibi bir formumuz oluştu. Butona bastığım zaman hiçbir işlem gerçekleşmiyor. Çünkü bu formu, bu tabloyu bir form içerisine almam gerekir. Geçen derslerimizde işlemiştik. Hatırlıyorsanız action ile hangi sayfaya gideceğini belirtiyorum. Biz optik fare nokta P H P sayfasında çalışıyoruz. Optik fare nokta P H P sayfasına göndereceğim. Metot olarak da post metoduyla göndereceğiz. Form tagını kapatmayı unutmuyoruz. Şimdi formumuz gönderilmeye hazır. Gönderilecek ama hiçbir işlem gerçekleştirmeyecek. Sadece sayfa yenilenecek, post, post edilecek. Biz bunu P H P tagları açıp sayfada alacağız arkadaşlar. Öncelikle post işleminin gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol ediyorum. Gerçekleştiyse ad diye bir değişkene ad alanını, ad alanından gelen veriyi alıyorum. Soyad değişkenine soyad alanından gelen veriyi alıyorum. Mail değişkenine de mail alanından gelen veriyi alıyorum. Bunları bir kontrol edelim. Boş mu, dolu mu diye. Ad boşsa veya soyad boşsa veya mail boşsa ekrana H üç tagları arasında bütün alanları doldurunuz yazsın. Değilse kaydetmeye hazırım demektir. Hatırlıyorsanız post edildiğinde formun sıfırlanmaması için de burada value değerlerinin arasına ben formdan post edilen veriyi yazabilirim. Eğer bir alanı boş bıraktıysa bütün alanları tekrar doldurmak zorunda kalmaz böylece kullanıcı. Şimdi post ettiğinde herhangi bir alanla ilgili bir problem olduysa bütün alanları tekrar girmesine gerek kalmayacak.
Post işlemimizi yaptık. Boş mu değil mi kontrol ettik. Şimdi veri tabanına bağlantımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. MySQLi diye bir nesne oluşturuyorum. New diyerek MySQLi bağlantısını gerçekleştireceğim. Localhost bağlandığım yer, root kullanıcı, şifre alanı boş ve veri tabanımın ismi de test. Bağlantıyı kontrol ediyorum. If mysqli connect error no varsa bağlantı başarısız yazsın ve ekrana hatamızı yazsın. Eğer bağlantı başarısıysa da başarılıysa da kodlarımıza devam edecek. Bir S Q L cümlemizi yazıyoruz şimdi arkadaşlar. Veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştirebilmek için. S Q L biliyorsanız insert işlemiyle bunu gerçekleştiriyoruz. Insert into tablomuzun adı kullanıcılar. Hangi alanlarımız var? Ad, soyad ve mail. Values diyerek bu alanlara aynı sıralamayla değerleri gönderiyorum. Tek tırnak içerisinde ad alanı, soyad alanı ve mail alanı. Veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştireceğimiz sorguyu bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bahsedelim bilmeyenler için. Insert kayıt ekleme işlemleri için, select kayıt seçme listeleme, update kayıt güncelleme, delete kayıt silme işlemleri arkadaşlar. Bunların hepsine değineceğiz. Hepsini gelecek derslerde anlatacağız. Şu an insert into'nun kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Insert into diyoruz. Tablomuzun ismini belirtiyoruz. Tablodaki alanlar, values dedikten sonra da tablodaki bu alanları göndereceğimiz değerleri belirtiyoruz. Sonrasında hemen e, bir if içerisinde Bu sorgunun doğru çalışıp çalışmadığını da kontrol etmiş olacağız. MySQLi nesnesinde arkadaşlar query diyerek sorgumuzu göndereceğiz. Sorgumuzu da bu şekilde gönderiyoruz. MySQLi query diye, diyerek parantez içerisinde sorgu cümlemizi gönderdik. Eğer bu true dönerse true dönerse kayıt gerçekleşmiştir. False dönerse de bir hata oluşmuştur. Ekrana H üç tagları arasında kayıt başarılı diyelim. False dönmüşse de yine H üç tagları arasında kayıt işlemi başarısız diyelim. En sonda bağlantımızı kapatmayı unutmuyoruz. MySQL'i close diyerek bağlantımızı kapatıyoruz. Bütün yapacağımız işlem bu kadar arkadaşlar. Şu an veri tabanına kayıt eklemeye hazırım demektir. Geldim. Test edeceğim. Bir hata aldım. Şu an bakın e, herhangi bir post işlemi gerçekleşmediği için biz formda inputların içerisine post ad diyerek yazmıştık. Şu an bir post işlemi gerçekleşmediği için hata aldık burada. Post undefined index ad dedi. Ad isminde bir değişken indeksi yok dedi. Hemen bu sorunu çözelim. Ad boşluk soyad boşluk mail boşluk diyerek değişkenlerimi tanımlıyorum. Post edilirse bu değişkenlerimin içerisine formdan post edilen veriler doldurulacak. Post edilmemişse de bunlar boş olarak sayfamda tanımlı olacak. Şimdi buraları ad, soyad ve mail olarak güncelliyorum ve hatamdan kurtulacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya Mustafa Kemal mail at mail nokta com diye dolduruyorum. Kaydete bastığımda kayıt başarılı dedi. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Hemen veri tabanımı açıyorum. Göz ata tıkladığımda gördüğünüz gibi kaydımız buraya geldi. Mustafa Kemal mail at mail diye buraya geldi. Bir kayıt daha ekleyelim.
Rastgele dolduruyorum. Soyad bu. Mailde böyle bir şeyler yazdım. Kaydete tıkladığımda yine kayıt başarılı dedi. Herhangi bir alanı boş bırakalım. Bütün alanları doldurunuz diye uyarı verdi. Ve bakın formum dolu olarak geldi. Boş bıraktığım alanı doldurdum. Kaydete tıkladım. Kayıt başarılı dedi. Tablomda da kontrol ediyorum. Bütün kayıtlarım veri tabanıma tabloda gözüküyor arkadaşlar. Veri tabanına kayıt işlemi de bu şekilde. Bir sonraki haftada select ile devam edeceğiz. Bu veri tabanına eklediğimiz tabloları listeleyeceğiz. Sonrasında update ile güncelleme yapacağız. Delete ile de silme işlemlerini gerçekleştireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.